Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar benim şu saksım bayağı bir büyüdü. Benim bu saksımı biraz rahatlatmam gerekiyor. Şurada bir tane semper türleri var. Bunda da dondu. Şöyle böyle kıvrımlı kıvrımlı oluyor bunun yaprakları. Orkula gibi. Hatta yavrusu var yanında da şöyle kaktüs var. Şöyle mor kaktüs. O da yanında sıkışmış. Güneş görmeyince yavruları da formu bozulmuş. Bunu buradan almayı düşünüyorum. Bakalım o kadar da sert ki nasıl alacağım onu da bilmiyorum. Beraber bir deneyelim bakalım. Alabilirsem. Oradan bu kadar sıkışmış. Burada bir tane de kristat var. Bakın. Şöyle yavruları da büyümüş. Ve bakar mısınız şurada benim kaktüsüme? Artık yeşillenmiş şu para ağacım da var mesela burada. O da gelişimi durmuş. Şunların kellelerini alacağım. Dikizyalarımın. Bakın şuradan ilk önce şöyle bir şey yapayım da. Yavrulamaya da başlamışlar zaten. Hem yavruları da alttan gelişsin. Kontrol edeyim de yavrulu yerinden kesmeyeyim. Şunu alayım. Şöyle bakın şuradan yavruluyor. Bayağı bir büyüdüler bunlar. Arkadaşlar saksılarımın artık rahatlatılması gerekiyor. Hem çocuk uyuyor da bir ses geldi.
Evet, uyuyor. Şunların da bakın altı bebek dolu. Bunun da kellesini alacağım. Şuradan arkadaşlar. Bu da hem saksılarımın dipleri hava alsın. Bakın bunun da yavrusu var. Bunun da kellesini alacağım. Mayışmışlar sıcaktan. Şöyle. Evet, bunları da isteyen olursa çelik alabilir arkadaşlar. Gönderebilirim. Şöyle. Evet, hep bebeklemişler maşallah. Allah arkaya düştü. Hem küçük bebekler büyüsün, hem dipleri hava alsın istiyorum. Bu saksım. Yani bütün saksılarım öyle hemen hemen arkadaşlar. Bütün saksılarımı şey yapmam lazım. Rahatlatmam lazım. Şöyle. Burada siyonum var. Maşallah. Siyonumun bebeğini gönderdim. Burada yapraklarını da yatırmıştım hatta ben. Şöyle alayım. Ben şunu. Bana bu geldiğinde bir taneydi arkadaşlar. Küçücük şu. Şöyle küçücük bir taneydi. Ve ondan çoğalttım hep ben bunları. Gözümün içlerine baka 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 bunları bu hale getirdim arkadaşlar. Yani bakınca oluyor arkadaşlar bunlar. Bakmayınca olmuyor.
Bakarsan bak, bakmazsan da olur demişler. Boşuna dememişler. Şöyle. Her yeri bebek dolu. Her yeri bebek dolu. Bakın altında şu çıktı bile büyümesi gerekiyor. Şunu da alacağım kendisini. Evet arkadaşlar, bu çelikleri almak isteyen olursa bana ulaşabilir. O kadar güzel olmuşlar ki. Maşallah. Şöyle bakın. Şöyle bunları kuru toprağa koyacaksınız arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Şöyle bakın, bir sürü elimde letizya tatlı şekerlerim oldu. Kuru toprağa koyacaksınız. Onlar oradan gelişim gösterecek. Bir tane daha letizya var burada. Onu da alacağım. Bunu da alacağım. Böyle. Hem altları ışık güneş alsın, hem de bebeklemeleri daha rahat olsun istiyorum. Bakın burada sıkışanlar var, tepişenler var. Yaprak almam gerekenler var. Bunu nasıl yapacağım onu da bilmiyorum. Aslında siyonumu buradan alsam mı ki? Bakın siyonumda bir tane burada bebek var, bir tane burada bebek var. Büyümüş bebeğini gönderdim. Ay, nasıl yapsam bilemedim bunu da. Ne bu, aqualis mi? Aqualisler renklenecek arkadaşlar artık. Renklenme şeyine girecekler. Ve acayip güzel olacaklar. Perle. Çıtır çıtır maşallah. Çok güzel olmuş. Perle. Alt yapraklarını alıyorum.
Nasıl güzel olmuş, nasıl güzel olmuş. Şunu da alacağım, alt yapraklarını. İnanın var ya, parmak girmiyor arkadaşlar. O derece parmak girmiyor. Aslında da kellesini alabilirim ben. Şunu gel, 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 gel. Sen de gel. Gel hadi. Sen de gel. Bakın. Bunu da kellesini aldım. Ondan sonra bunlar büyüsünler. Büyüsünler, büyüsünler. Şu opalina kellesini alsam mı ki acaba? Bilemedim. Susamışlar. Bir saniye arkadaşlar. Oy, ayaklarım çok ağrımış. Şurada bir tane sinek ölüsü var. Yaprağı da gitmiş, onu da alalım. Aslında evet, bakın biraz şöyle açıldı. Şunu da alabilirim belki. Bunun da kellesini alalım. Yapraklarını almadan bakın formları çok güzel oldu mu, makas bile girmiyor arkadaşlar arasına. Makas bile girmiyor. Evet, burada Lovely Rose var bir tane. Cancağızım benim. Ben o kök çürümesi yaşamıştı o. Bunu şey yapmıştım. Sevda ağacımın da şöyle şuradan biraz rahatlamasını istiyorum. Bu da çok aşırı derecede burada şey olmuş. Bunu da rahatlatacağım. Arkadaşlar. Bakın çok güzel, maşallah dolu dolu oldu. Şöyle rahatlasın bu da. Hatta şunu da alayım. Şöyle.
Şuraya toprak takviyesi yapacağım. Kristat dursun burada. Şu letizya'yı belki şu tarafa alabilirim. Şu tarafa. Bu da burada dursun. Çok güzel, bakın şu mor kaktüsüm. Bakın nasıl uzamış güneş görmeyince burada. Bir rahatlama oldu burada. Evet, çok güzel oldular. Şu kızım da var, çok güzel. Bunun çiçeği de harika. Şurada bir tane ne bu? Bir şeyler var. Bakın hep letizyalar bebeklemiş. Hatta şurada şunu da şey yapalım. Arkadaşlar bu da burada bayağı bir büyümüş. Büyümüş. Ay, arkaya mı düştü? Hah. Onu da alalım. Bir sürü çelik oldu. Daha da alacağımız var arkadaşlar. Saksılarımız çok. Şunun da mı kafasını alsam? Yok, bu biraz daha. Şu biraz daha büyüsün orada. Hem saksılar çok susuyor arkadaşlar. Bir de şöyle bir dipleri havalansın, güneş görsün. Kurumuş. Buraya bir toprak takviyesi yapalım. Evet arkadaşlar, sipariş vermek isteyenler Instagram hesabımdan ulaşabilirler. Instagram hesabım Çiçeklerin Dünyası 32. Bana oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Gayet güzel oldu. Hatta şu kaktüsün birini buradan çıkaralım. Şunu da çıkaralım. Bunlar hep gitsin. Letizya'nın birini alsam iyi olacak. Şöyle şu suyun yaprağı.
Şunu bakın. Şöyle. Doğrudan büyüsün. Hem şunlar da şuradan yer açılsın. Saksılar ağırlaştı arkadaşlar. Bayağı bir ağırlaştılar ve yani yere düşecek diye korkumdan şey yaptım. İç tarafa aldım. Korkuyorum düşecek diye. Evet, çok güzel oldu. Evet. Şöyle bir sürü de çeliğimiz oldu. Bunları şöyle toprağın üstüne koyacağız. İsteyenler çeliklerden alabilirler. Bakın şu kısımları kuruduktan sonra toprağa gömeceğim. Şu gömeceğim yerdeki yapraklarını alacağım. Çünkü buradan kök veriyorlar arkadaşlar. Kök vermeye teşvik için bunları almanız gerekiyor. Şu yaprağı ve şu yaprağı alacağım. Tek elle yapabilirsem öbür elimle yapayım. Sol elle yapamıyorum. Şöyle. Şöyle aldım. Şunu da aynı şekilde alacağım. Bakın. Şöyle sadece bir iki yaprağını alacağım. Tamam. Bunlar şöyle. Şimdi bu çelikleri ben alayım buradan. Bunları başka bir saksıya geçiririm. Buraya şu dondoyu bir dikeyim.
Dondonun sadece şu yine aynı yerine şöyle bir tane şuraya bakın bir tanesini koyacağım. Gerisini de buraya dikeceğim arkadaşlar. Çok güzel bir tür bu. Şöyle biraz daha oyalım. Güneşsizlikten yavrum şekli tuhaf olmuş. Şöyle oradan tutunacaktır. Yavrularını da büyütsün. Onlardan da size gönderirim. Şurada kaktüslerim var. Şu kaktüslerde isteyen olursa onları da gönderirim. Bir tane de mor olan var. Bakın. Mor kaktüs. Onu da şuraya koyalım. Onu da göndeririz. İsteyen olursa. Şuraya da şöyle dikelim. Bunları da arkadaşlar dikeceğim. Köklendireceğim. Maşallah o kadar dolu ki el tartmıyor yani. Dolu dolu olmuşlar. Bunları da dikerim. Ve onları da hallederim. Evet, çelik almak isteyenler bana ulaşabilir. Çeliklerim de bunlar arkadaşlar. Jeliler. Bakın çok güzeller. Harikalar. Evet, bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Belki şu suyunu söker miyim bilmiyorum ama sökmem herhalde. Yerinden kıpırdatmayayım, bebeklerini de büyüsün. Adapte oluncaya kadar dursun. Biraz toprak ilavesi yapar. Saksımı da kaldırırım. Şöyle bir rahatlama da oldu. Bakın. İyi oldu. Bugünlük de bu kadar olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.